Peki bu nedir? Şimdi şunu yap bakayım. Ah, hoş geldin. Neymiş neymiş?
Yok bir şey karıcığım işte. Her zaman olan şeyler.
Heh. Otur şöyle, otur otur. Doktor ne dedi?
Her zamanki söylediğini. İşte doğum yaklaşıyor, hazırlıklı olmalı.
He he.
Sancılar her an sıklaşabilir falan filan vesaire.
He.
Hala sancılar sıklaşmadı mı?
Sen karışma, dersine çalış bakayım hadi.
Sizin gürültünüzden ders çalışmak mümkün mü?
Ulan madem ki aklın karışıyor, o zaman git odanda çalış.
Benim aklım karışmaz baba. Siz kendinize bakın.
Aa, aa.
Ha, çocuk haklı. Vallahi yorgunluktan o hale geldim ki iki tane uyku hapı alıp yatacağım.
Aa.
Başka çare uyuyamam başka türlü.
Doktor fazla almayın dedi ama.
Canım doktor gelsin o zaman kendi uyusun birader, bakalım uyuyabilir mi? Olmayacak. Ben bir tane daha alıyorum.
Aa, ama doktor?
Canım ne yapayım, uyuyamıyorum ya, Allah Allah.
Ay, şu kız bir doğursa da rahat etsek.
Doğuracak, merak etme. Sen o zaman göreceksin rahatı.
Sen de hiçbir şeyden memnun olmazsın. Ama sen bilirsin, ne yaparsan yap. Bana ne? Kendini düşünmeyeni ben mi düşüneceğim? Ay, bir tane de bana ver.
Doktor?
Ay boş ver doktor, aman ver. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ah, ah, ah.
Ah Çiğdem. Ne oldu? Sancılanıyor musun yavrum?
Bilmem. Doktor sancılar sıklaşınca haber verin demişti ama.
Aması maması var mı kız? Edeyim mi etmeyeyim mi? Sancıyı ben çeksem karar vereceğim ama çocuk sende.
Et. Telefon et.
Otur sen bir dakika, ben şimdi geliyorum.
Ah, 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 ah.
Alo. Alo.
Alo? Müjde müjde. Torununuz oğlan oldu babacığım. Evet, oğlan oldu. Babacığım, oğlumuz oldu, oğlumuz.
Oğlan mı dedin? İyi iyi. Demek bu işte bitti. Hı.
Ha. Kapattı.
Ay, kimmiş kimmiş?
Bizim damat Uğur.
Ah, iyi iyi. Ne istiyormuş?
Oğulları olmuş, oğulları.
Ah, iyi iyi iyi.
Ne?
Ne bağırıyorsun ya?
Ne zaman olmuş? Ay kalksana Mahir. Aa, uyansana canım. Şimdi uyunacak zaman mı? Aa, uyan diyorum sana. Uyan canım, kalk hadi kalk. Kalk Mahir kalk. Ay kalksana canım, uyansana. Aa, uyan Mahir.
Ne olmuş, ne olmuş?
Ay çocuklar olmuş.
İyi.
Ay kalksana canım, kalk uyan.
Aa, ne olmuş?
Ne duruyoruz biz burada?
Çocuklar olmuş da biz burada niye duruyoruz peki?
Kalk hadi kalk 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 çabuk kalk. Kalk çabuk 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 hadi.
Ertesi sabah tabii hepimiz, bütün çete, Uğur'un ailesi ve biz hastanede toplanmıştık. Herkes bebeğin ne kadar güzel olduğundan bahsediyordu. Gerçeği söylemek lazım gelirse, herhalde bütün bu insanlar çıldırmışlardı. Çocuğa bakamamıştım bile. Yamru yumru, kara suratlı bir oğlandı.
Ay canım benim. Aman da ne güzel şeymiş bu.
Allah bağışlasın.
Allah canım benim, ay güzelim benim.
Yavrumun güzelliğine nazar değmesin.
Ay canım ne şeker şey, ay güzelim benim.
Güzel olacak tabii hanım, güzel olacak.
Allah bize bugünleri de gösterdi.
Basri ismi ne de yakışacak oğluma.
Ay canım benim, ay güzelim benim.
Öyle değil mi kocacığım?
Aman da güzel oğlum benim, ay canım benim.
Herhalde Basri koyarlar değil mi?
Bilmem ki.
Neden olmasın? Bu surata ancak o isim yakışır bence.
Mahir.
Hadi canım.
Yavrum.
Aman da aman, hanimiş benim oğlum, hanimiş benim aslanım. Aman da pek şekermiş, ay canım benim, he, he. Ay güzelim benim, ay güzelim pek de güzel gülermiş.
Bizi unuttular.
Farkında değil misin dostum?
Güzel güler.
Bundan sonra en büyük rakibimiz bu.
Hadi gül bakayım, ay güzelim benim.
Oo.
Ay güzelim, aman da aman. Aman canım benim. Al, al dedesi, al kucağına, al, ağlama, ağlama, al, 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 al dedesi, hadi, hadi, hadi al canım, al, korkma, al.
Ağlıyor mu? Ver, ver, ver onu bak. Bana hanimiş, hanimiş oğlum. Hanimiş benim yavrum. Hanimiş bakayım. <laughs> Bak sustu.
Ağlıyor mu ya? Al şunu al.
Ver onu sen bana. Ver bakayım. Bili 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 bili. Onu bili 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 bili. Bili bili bili.
Allah Allah.
Bak sustu, sustu. Al bakayım.
Aa, atarım ama ha.
Al, ver, ver, ver.
Allah Allah. Ya sevmedi işte.
<laughs>
40 defa mı söyleyeceğiz? Bir daha mı söyleyeceğiz ya?